İki ayrı yöntemimiz olabilir. Birincisi paydalarını eşitleyebiliriz. İkisini birlikte değerlendirebiliriz. Bunun dışında şöyle bir yaklaşım da takip edebiliriz. Bunun payını çarpanlarına ayırırız. Paydasını çarpanlarına ayırırız. Bu ikisi arasında bir sadeleştirme yapılabiliyor. Tabii şu an direkt göremesek de çarpanlarını ayırdığımız zaman daha net göreceğiz. Şimdi şunu yapalım. Birinciyi aynen yazıyorum. X bölü x artı 2. İkinciyi eksi paranteze alarak yapabiliriz. İki parantezini alıyorum. Buradan 2 kalır. Diğerinden de eksi x. Şöyle test edebiliriz doğru yapıp yapmadığımızı. Tekrar çarptığımız zaman içeriye doğru aynı ifadeyi vermeli. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. 2 ile eksi x'i çarpıyorum eksi 2x. Verdi. Demek ki doğru şekilde ayırmışız. Paydasına gelelim. Paydası x kare eksi 2'nin karesi. Yani aslında 2 kare farkı. Biz onu da x eksi 2 x artı 2 biçiminde yazabiliriz. Şimdi tabi burayı x eksi 2 ile genişletip paydaları eşitleyip şunları çıkararak devam edebiliriz. Ama dikkat edersek şu ikisi birbirine çok benziyor. Birbirlerinin ters işaretlisi. Biri diğerinin eksilisi. Yani a eksi b ifadesiyle b eksi a ifadesine dikkat edersek burası a, bu eksi a. Bu eksi b, bu artı b. Ters işaretlisi. Yani şöyle ifade etmek mümkün. Biri diğerinin eksilisine eşit. Biz istersek şunun yerine bunun eksilisini yazabiliriz. Ya da aşağıya yukarıdakinin eksilisini. Böyle hareket edelim. Ben şunu yapıyorum. 2 eksi x yerine şunun eksilisini yazacağım. Yani eksi x eksi 2. Şunu açarsak burası eksi x artı 2 olur. Yani ikisi aynı şey aslında. Hiçbir şeyi değiştirmedim. Bunun yerine şunu yazacağım. Eşit olan değer. Eşittir diyorum. X bölü x artı 2 eksi 2 çarpı şunun yerine eksi şöyle yazıyorum tabii. X eksi 2 yazıyorum. Bu. Bölü x eksi 2 çarpı x artı 2. Şimdi bu eksi 2'yi dağıtalım içeriye doğru. Şöyle dağıtalım. İçeri doğru çarpalım. Yani şu eksilerden kurtulalım. X bölü x artı 2. Arası artı olacak bu ikisi de eksi olduğu için. 2 çarpı x eksi 2 bölü x eksi 2 çarpı x artı 2 oldu. Buna dönüşür. Şimdi şu ikisi aynı. Şu ikisi. Bunları çizebiliriz.
Bu ikisini çizdim. Sonra çizdikten sonra paydalara dikkat edersek x artı 2, burası da x artı 2. Paydalar aynı. Toplayabiliriz yani. Toplayalım. Birincinin payı x. İkinciden artı 2 geliyor. Ortak paydamız da x artı 2. X artı 2 bir de şurada evet. X artı 2'yi x artı 2'ye bölersek sonucumuz 1 gelir.
Evet hocam.
Evet, sonucumuz 1 arkadaşlar.
Hocam bir de.
Evet, doğru cevap 1 arkadaşlar.
Hocam.